Merhaba. Bu videonun konusu ya da konu başlığı yalan söyleyen tarihçiler utansın. Gençlik yıllarımdan beri tarih okumaları yapmayı çok severim. Ee, hem Cumhuriyet tarihi, hem Osmanlı tarihi, hem İslam tarihine dair birçok kitap okudum. Ancak yaşım ilerledikçe, farklı okumaları yaptıkça bir şeyi fark ettim. E, fark ettiğim şeyin özeti şu aslında. Bize önce yalan bir tarih ezberletmişler. Yani yalan tarihten kastettiğim şu, e, bize çocukluk yıllarımızda öğretilen tarih kitaplarında sürekli Cumhuriyeti öven, Osmanlı'yı, Selçuklu'yu ve İslam tarihini yeren bir tarih ezberlemesi yaptırdılar. Bu kitaplarda sürekli Cumhuriyet övülürken Osmanlı kötülendi. Sonra bizim çevremiz, yani muhafazakar ve dindar insanların çevresindeki insanlar o tarih kitapları size yalan söylüyor, gerçek tarih budur diyerek yalan söyleyen tarih utansın diye başka kitaplar, özellikle Mustafa Müftüoğlu'nun bu isimle yayınladığı kitapları okuttular. Bu sefer de ne yaptık? Osmanlı'yı sürekli öven, Cumhuriyeti eleştiren kitaplar okumaya başladık. Okuttular bize büyüklerimiz daha doğrusu. Sonra ben şu noktaya geldim. Aslında tarih, e, tarihteki bütün ülkeler, bütün devletler için geçerli bir kural vardır. Artıları vardır, eksileri vardır. Mesela Osmanlı tarihinde çok güzel e, insanlığa ders olacak örneklerle dolu olduğu gibi Osmanlı tarihinde yapılan hatalar da var. Zaten hatalar yapılmasaydı e, tarihten silinmezdi. Aynı şey Cumhuriyet için de geçerli. Cumhuriyet tarihimiz boyunca çok güzel şeyler yaşadığımız gibi Cumhuriyeti kuranların, Cumhuriyet tarihi boyunca devleti yönetenlerin hataları, artıları, eksileri de olmuştur. Bu her ülke için, her yönetim biçimi için geçerli bir kuraldır. Yani nasıl ki insanın kusursuz, kusursuz olanı yoksa, emin olun devletlerin de hatasız ve kusursuz olanı yoktur. Bütün mesele hataları azaltmak, doğruları çoğaltmaktır. Bize yalan bir tarih ezberlettiler. Sonra yalan söyleyen tarih utansın diye başka bir yalan tarih ezberlettiler. Onun için biz tarihten ders almak gibi, tarih kitaplarının varlık sebebi olan tarihten ders almak gibi bir dersten mahrum kaldık. Onun için ben gençlere tavsiyem, tarihi övmek ya da sövmek için yazan bütün tarihçilerden uzak durun. Bu tarihçi ister Kadir Mısıroğlu gibi, Mustafa Armağan gibi, Mustafa Müftüoğlu gibi İslamcı tarihçiler olsun ki onlardan da uzak durun. E, tam tersi olan, sürekli Cumhuriyeti öven, sürekli Osmanlı'ya, Selçuklu'ya, İslam tarihine hakaret eden, eleştiren Kemalist tarihçilerden de uzak durun. Tarih öğrenmek istiyorsanız, tarihten hayata dair ders almak istiyorsanız ciddi tarihçiler okumak zorundasınız. Onun için benim ısrarla tavsiyem, Tarih okumaları yapacaksanız son yüz yılın en iyi on tarihçisinden birisi seçilen başta rahmetli Profesör Doktor Halil İnalcık Hoca olmak üzere tarih okuması yapacaksanız bu tarihçiden, yani Halil İnalcık Hoca'dan istifade edin. Tarih okumak istiyorsanız İlber Ortaylı gibi e, Halil İnalcık'ın talebesi olan bir tarihçiden istifade edin. İslam tarihi okumak istiyorsanız ki benim gençlik yıllarımdan beri okuyup istifade ettiğim Profesör Doktor İhsan Süreyya Sırma Hoca'nın kitaplarından mutlaka ama mutlaka istifade edin. Tarihte e, Osmanlı ve Selçuklu döneminde din eğitimi ve din, dinin etkisi konusunda e, tarafsız şeyler öğrenmek istiyorsanız ki benim beş altı yıl önce fark ettiğim, keşfettiğim ve külliyatını okumaya başladığım bir tarihçi olan Profesör Doktor Ahmet Yaşar Ocak Hoca'dan mutlaka istifade edin. Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, tarih övgü ya da sövgü aracı değildir. Geçmiş, geleceğe bakış açınıza fayda sağlıyorsa, geçmişteki hatalardan ders almanızı sağlıyorsa geçmişiniz bir şey ifade eder. Yoksa masal kitabı okur gibi sadece övmek ya da sadece sövmek için kitap yazan, altını çizerek söylüyorum, övgü ya da sövgü için kitap yazan Kemalist tarihçilerden de uzak durun. İslamcı diye bilinen tarihçilerden de uzak durun. Videoyu bitirirken son yıllarda en çok tavsiye ettiğim kitaplardan birisi olan Sayın Ahmet Yaşar Ocak Bey'in Selçuklular, Osmanlılar ve İslam adlı kitabını tavsiye ederek bitireyim. Bu kitabı mutlaka ama mutlaka okumanızı tavsiye ederek bu videoyu bitirmiş olayım. İyi okumalar.